Akşam oldu, kuşlar döndü yuvaya. Sen gittin ya, dönmüyorsun sılaya. Hayırsız, hayırsız. Ne bir selam, ne bir haber yollarsın. Öldüğümde belki beni ararsın. Hayırsız, hayırsız. Biter mi bu hasret, biter mi bu dertler, biter mi, biter mi söyle. Sen başka yollarda, ben başka yollarda, bu hayat geçer mi böyle? Biter mi bu hasret, biter mi bu dertler, biter mi, biter mi söyle. Sen başka yollarda, ben başka yollarda, bu hayat